Hemşire, hemşire, beklediğimiz doktor geldi mi?
Hayır efendim, henüz gelmediler ama her an gelebilir.
Mama mabet nerede?
Bu tarafta. Affedersiniz. Bu onay formunun fotokopisi. Bir de Neeti'nin kocası kimliğini unutmuş. Ona verir misiniz? Hanımefendi, bunu ona verebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Sancu Mehra. Ama bu Raciv. Yani Sancu Raciv ya da Raciv Sancu. Bu sindur benim. Onu başkasına nasıl verebilirim? Sindurumu başkasıyla paylaşmak uğursuzluk getirir. Raciv her zaman benim kalacak. Şimdilik bu kutuyu Neeti'ye vereceğim. Sorun ne Sancu? Ne düşünüyorsun? Hadi evlilik kolyesini tak.
Ve sizi eş ilan ediyorum.
Yüce Tanrım. Nasıl bir felaketin içine düştüm. Kendi kocamı arkadaşımla kendi ellerimle evlendirmişim. Bunu nasıl yapabildim? Ama damat başlığının arkasındaki Sancu değildi ki. O halde kimdi o? Sesini duydum. Sesi kesinlikle Raciv'in sesi değildi. Raciv neden bizi bu şekilde kandırdı?
Çok fazla kan kaybetmiş, vücudu çok zayıf düşmüş. Hiçbir tedaviye yanıt vermiyor.
Neeti sen?
Ne oldu? Neden bu kadar şaşırdın? Beni kaybetmekten mi korkuyordun?
Hem korktum hem de düşündüm. Hakikati düşündüm. Ama bir yandan da ondan kaçmaya çalıştım.
Hangi hakikat Sancu?
Sensiz bir hayat düşüncesi Neeti. Seni hastanede o halde görünce seni kaybetmekten çok korktum. Ben sensiz yaşayamam. Eğer sana bir şey olsaydı ben de hayatıma son verirdim Neeti, yaşayamazdım. Biliyor musun? Sancu'nun aldığı nefessin. Sancu'nun kalp atışısın. Onun her şeyisin. Sancu sensiz yaşayamaz. Hep sorardın ya, işinden izin almak için neden seni sürekli zorladığımı, seni hep yanımda istediğimden, bir an bile gözümün önünden ayrılmanı istemediğimden. Senin için birçok engeli aştım Neeti. Sen benim en büyük gücümsün ve en büyük korkumsun.
Nasıl senin korkun oldum Sancu?
Önceleri sen benim en büyük gücümdün. Senin desteğinle herkesle savaşabilirdim ben. Ama bugün seni o halde gördüğümde ölüme karşı koymanın imkansız olduğunu fark ettim. Kendimi çok çaresiz ve umutsuz hissettim. Çok zordu. Bir erkeğin en büyük gücünün aslında zayıflığı olduğunu öğrendim. Seni çok seviyorum Neeti. Seni gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden korkuyorum.
Sancu, ben daima yanında olacağım. Aşk kalbin gücüdür. İster yanında olayım, ister uzakta, kalplerimiz her zaman birbiri için atacak.
Hayır Niti.
Merak etme. Ama evet, seni rüyalarında hiç yalnız bırakmayacağım. Seni her zaman çok seveceğim. Ama şimdilik gitmem lazım. Kendine çok iyi bak, olur mu? Bana söz vermeni istiyorum.
Hayır, hayır. Hiçbir yere gidemezsin Neeti. Ben sensiz ne yaparım? Lütfen gitme Neeti. Sensiz yaşayamam. Gitme Neeti. Ben burada yalnız öleceğim. Lütfen benimle kal. Gitme. Gitme Neeti. Beni bırakma lütfen.
Efendim, durumu kötüye gidiyor. Nabzı 40. Oksijen seviyesi 60'ın altında.
Gidip kocasıyla konuşacağım. Nabzını ve oksijen seviyesini izlemeye devam edin.
Tamam. Tamam efendim.
Niti'nin durumu kötüleşiyor.
Evet, eğer Doktor Ranat hemen gelmezse yaşama şansı yok gibi.
Doktor, durumu nasıl?
Üzgünüm, üzgünüm Bay Sancu.
Hayır hayır doktor, lütfen, lütfen.
Hayır hayır, sorun şu ki Neeti şu anda hiçbir tedaviye yanıt vermiyor. Eğer Doktor Ranat zamanında gelemezse yaşama şansı çok düşük.
Doktor Ranat neden hala gelmedi peki?
Yola çıktı. Ama bugün bayram olduğu için her yerde trafik var.
Peki eğer Doktor Ranat gelmezse ne olacak?
Üzgünüm ancak yaşama şansı çok düşük. Oksijen seviyesi sürekli düşüyor ve beyin ölümü her an gerçekleşebilir. Affedersiniz.
Yüce Tanrım. Ben ne yapacağım? Doktorun söyledikleri Niti'nin yaşama şansı. Ben onsuz asla, asla yaşayamam. Lütfen bizi ayırma Yüce Tanrım. Onsuz ben ne yaparım? Nasıl yaşarım? Nasıl? Bizi birleştiren, aşkımızı büyüten sensin zaten. Bizi ayırma. Eğer onun canını alırsan benimkini de al.
Umarım doktor gelmiştir ve her şey yolundadır.
Endişelenme, Sancu Niti'yi çok seviyor. Onun için her şeyi yapacaktır.
Tüm bu olanlar Niti'nin hatası değil. Aslında Raciv'le evli olduğunu bilmiyor. Sancu ikimizi de kandırdı. Bana aşık gibi davrandı ve Niti'yi de kandırdı. Ama yine de bugün ne olursa olsun Neeti iyileşene kadar burada ona dua edeceğim. Tanrım onu kurtar ne olur.
Neredeydin sen Çantrika? Kendi evine hırsız gibi mi giriyorsun hayret? Sana bir şey soruyorum. Neredeydin dedim sana.
Neden soruyorsun? Sen benim kayınvalidem ya da kocam falan mısın? Söyler misin?
İşte annem de geliyor zaten. Şimdi nerede olduğunu söyleyecek misin yoksa ona da mı karşılık vereceksin? Nereye gittiğini nedense söylemiyor.
Neredeydin?
Aslında ben anne...
Dur, sen boşuna yorulma. En iyisi ben söyleyeyim. Şuna bir bak.
Pari'nin kefaleti mi? Pari'nin kefaletini mi verdin?
Evet ben...
Peki neden? Ben ne demiştim?
Anne ben...
Kes! Yeter artık. Burası benim evim, anladın mı? Benim kurallarıma uyacaksın. Bu evin gelinleri gece geç saatlere kadar dışarıda kalamaz. Pari bir hata yapmış ama sen kefaletini ödeyerek daha büyük bir hata yaptın. Bunun bedelini mutlaka ödeyeceksin.
Üzgünüm Pari. Onlara şimdi söylemezsem ileride daha kötü olacak. Pari yanlış bir şey yapmadı anne, lütfen. Zavallı dünden beri hastanede.
Hayır, bu doğru değil. Onu kendi gözümle polis karakolunda gördüm.
Evet, Pari birini şikayet etmek için karakola gitmişti. Muhtemelen o kişi de çantasına paketi koydurmuş, onunla yakalandı. O yüzden oldu.
Peki Pari neden hastanedeydi?
Pari'nin arkadaşı bir kaza geçirdi ve durumu da kritik. Dün geceden beri hastanede arkadaşıyla birlikte kalıyor. Kazayı dün akşam bana söylemişti ama yıl dönümünüz olduğu için bu haberi sizden saklamamı istedi anne. Kutlamayı bozmak istemediği için. O yüzden size hiçbir şey söylemedik.
Eminim anne, Çantrika Pari'yi korumaya çalışıyor.
Simi abla.
Pari ne dedi? Ne zaman gelecek?
Bir şey söylemedi anne. Arkadaşı uyanınca gelir herhalde.
Peki. Bir hata yaptı ve bunun cezasını çekecek.
Sancu, ne oldu?
Acey.
Ne oldu Sancu? Ne oldu?
Neeti orada yatıyor. Her şey yeni başlamıştı. Oysa Şimdi
Tamam dostum, tamam, her şey yoluna girecek. Güçlü ol, tamam mı? Güçlü ol.
nasıl güçlü olayım, nasıl olayım dostum? Neeti orada.
Yenilgiyi kabul mü ediyorsun yani ha? Ona baksana. Ne kadar da güçlü değil mi?
Ben onsuz yapamıyorum dostum. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor sürekli. Ya ona bir şey olursa ben ne yaparım o zaman?
Ona hiçbir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek dostum. O iyileşecek, tamam mı? İyileşince birlikte kutlama yapacağız. Ha? Ne dersin?
Evet dostum, hepsini yapacağız. Siz sadece onun bir an önce iyileşmesi için dua edin. İkiniz de lütfen.
Tabii ki ediyoruz. O iyileşecek, merak etme.
Nerede kaldı bu doktor?
Hemşire, doktorun gelip gelmediğine bakar mısın?
Tamam, hemen bakıyorum.
Aman tanrım, bu ne şimdi? Hemşire, monitörleri kontrol edin. Durumu kötüye gidiyor. Tanrım sen yardım et. Artık göz bebekleri bile tepkisiz. Nerede kaldı?
5 dakikaya geliyormuş efendim.
Artık bizim 5 dakikamız bile yok. Oksijen seviyesi 20'nin altına düştü ve kalp atışı 30'da. Artık bizim 5 dakikamız bile yok. Onu kurtaramadık, hastayı kaybettik.
Yağmurlar, yağmurlar iyi bir alamettir. Sonunda dualarım kabul oldu. Neeti kurtulacak.
Kendini bu kadar yıpratma dostum. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Güven bana. Sancu,
Doktor Neeti nasıl?
o iyi mi?
Üzgünüm. Hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Nasıl yani?
Çok üzgünüm. Onu kurtaramadık.
Sancu, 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 Sancu kendine gel.
Sancu, Sancu, yapma ne olur.
Kendine gel. Sancu lütfen, lütfen kendine gel. Sancu iyi misin? Lütfen kendine gel.
Sancu iyi misin? Kalk lütfen Sancu.
Hasta nasıl?
Üzgünüm efendim. Hiçbir şey yapamadık. Hastayı kaybettik.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.